Duper sexy, like something out of a dream. Super duper sexy, like cherry pie with cream.
Ne diyeceğimi bilemiyorum çünkü yani başkalarının yani bu ödüle beni layık görmeleri çok güzel bir şey. O yüzden yani şimdi şey diyemem, evet ben bu ödülü hak ediyorum, hayatta demem. O yüzden yani diyecek bir şey yok. Yani teşekkür ederim. Herkese çok teşekkür ederim.
Something out of a dream. Super duper sexy, like cherry pie with cream.
Bilmiyorum tabii burada çok da fazla bir şey düşünmedim ama herhalde orada ödül alırken söylerim. Gerçekten çok heyecan verici bir şey. Hayatımda hiç böyle bir şey hayal etmezdim. Böyle bir şeyin olabileceğini. Benim için gerçekten çok enteresan ve çok mutluluk verici.
Ben de çok mutluyum. Gurur duyuyorum Halit'le. En başta en çok hissettiğim his o.
Ya tabii ki çok onur ve gurur verici bir şey. Ben bu genç yaşta böyle bir şeye layık görüldüğüm için çok çok mutlu oldum. İnşallah benim hayatım boyunca da güzel getirileri olan ve devam gelen bir şey olur.
Çünkü Halit için bir ödül var diye söylediler ve ben söyledim tabii ki Halit için bütün dünyaya uçarım yani onu mutlu etmek için, ona sürpriz vermek için. Efendim?
Ödül verirken de önünde diz çöktü.
Tabii ki çünkü o olağanüstü bir oyuncu. Diz çökmek ne demek onun için? <laughs> Lara benim hayatım.
Bir müsaadenle fotoğraf rica ederim.
Ocak'ta buraya geleceğim.
Lara Hanım da gelecek.
Lara tabii ki. Ben neredeyse Lara da orada arkadaşlar. <laughs> Aynen. Yani biz burada yaşayacağız.
Çok da önemli bir gece. Okan da bence çok güzel götürüyor bu işi. Sağ olsunlar. Buraya geldik bu yıl. Bakalım güzel bir gece olacağına eminim. Artık böyle ödül alacakların heyecanı başlamıştır içeride. Biz de onların heyecanını paylaşıyoruz bu şekilde.
Yani burada olmak çok güzel. Ben ilk defa gecesine katılıyorum. İlk defa fırsat bulabildim. Hani nasıl bir gece olacağını biraz da merak ediyorum açıkçası. Hani çok güzel geri dönüşümler aldım şimdiye kadar. Ondan sonra heyecanlıyım.
Ödül vermek için buradayım ama geceyle ilgili bir fikrim inanın yok. Herhalde bildiğim kadarıyla dergi her yıl düzenliyor bu geceyi. Eğlenceli bir akşam olur herkesin bir arada toplaştığı, elleştiği.
Vallahi yılın en iyi adamının, yani yılın adamının yanında ben de kendimi yılın kadını gibi hissediyorum açıkçası onun yanında olduğum için. Hani elinden tutup onunla birlikte evimize gidebildiğim için kendimi çok şanslı görüyorum. Çok mutluyum.
Bu ödüle layık görenlere insanın hak ettiği şeyi alması güzel bir şey. Hak ettiğime inanıyorum.
Ödülü alan herkese teşekkür ederim ama ben bunları yaparken madem ki ödül aldık, teşekkür edeyim. Aileme, arkadaşlarıma, sevdiklerime, çünkü benimle beraber her kararı çekiyorlar. Ve ben paylaşımcı ve duygusal bir adamım. Beraber yaşamayı, beraber paylaşmayı çok seviyorum. O yüzden biz olduğum aileme, arkadaşlarıma, herkese çok teşekkür ederim.
Evet, gördüğünüz gibi efendim o geceden özel görüntüler vardı. Birçok kişi ödül aldı ama yılın erkeği Halit Ergenç'ti.